Evet arkadaşlar, sürücü kursuna geldik. Kapı açık, içeriye gireyim. Şu an müşteri var. Merhaba Tolga, yoğun gözüküyorsun.
O çalışan adam.
<laughs> Merhaba.
Ne haber, nasılsın? İyisin inşallah.
Vallahi iyidir. Şükür ya. Arkadaşlar sürücü kursumuz burası. Duru sürücü kursu. Hemen röportajımıza başlayacağız. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Duru sürücü kursundayız. Bu bölgenin en büyük sürücü kurslarından bir tanesi kendileri. Ee, röportajımıza başlayacağız. Ee, istiyorsan Tolga ilk başta bir kendini tanıt. Kimsin? <laughs> ee, insanlar seni tanısın.
Merhaba, ben Tolga Duru, otuz bir yaşındayım. Sürücü kursu öğretmeniyim. on iki sene önce işte okuldan sonra üniversiteye mi gideyim yoksa okula devam mı edeyim diye işte insan bir şeyler arıyor. on dokuz yaşında tam bir sürücü kursa girdim. Orada da ilk önce biraz çalıştım. Ondan sonra orada orada da kaldım yani, eğitimi aldım. altı seneden beri kendi işimi yapıyorum.
Şimdi Tolga, açıkçası hani bizim takipçilerimizden çok farklı sorular geldi. Ee, birçok soru sordular bize. En çok merak edilen sorulardan bir tanesi şu. Almanya'da bizim ehliyetimiz geçiyor mu? Yani Türkiye ehliyeti Almanya'da geçiyor mu diye bir soru.
Evet, altı ay geçerli. altı aydan sonra burada Hem yazılı hem pratik sınava girmesi lazım. Yani mecburi fallar yok. Yani bir tavsiyede bulunmak istersem yani direkt işte altı ayı bitmesini beklemesinler. Daha ilk önce işte üç ay kala gelip başvuru yapsınlar.
Şimdi bir takipçimiz şöyle bir soru sormuş. Demiş ki ne B sınıfı ehliyetlerden Türkiye'deki gibi düz vites, yani otomatik vites şeyi var mı yani? Ayrı ayrı mı ehliyet veriyorlar yoksa bir tek tip mi ehliyet?
Ya tabii bir tek ehliyet alıyorsunuz. Ee, işte yeni kanun da çıktı burada. Otomatikte sınavı kazanırsanız, önceden kanun böyleydi. Sadece otomatik kullanabilme hakkınız var. Ama şimdi hem otomatik hem vitesle kullanabilirsiniz. Sınavı otomatikte yaparsanız on tane sürüş almanız lazım sürücü kursunda. Biz bir belge veriyoruz. Bu belgeyle birlikte hem otomatik hem vitesli kullanma hakkını alabiliyorsunuz. Yani sınavsız.
Evet arkadaşlar, yani gerçekten bence bu güzel bir şey. Ee, çünkü bazı arkadaşlarımız, hani biz bunu röportajdan önce konuşmuştuk. Ee, stres yapan kişiler oluyor. Örnek veriyorum e, sınav esnasında ne bileyim adam e, ışıklara mı baksın, kişilere mi dikkat etsin. Bundan dolayı bence bunun olması çok güzel olmuş. Yani ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Ya açıkçası e, biz de bu tecrübeyi yaptık. Yani on iki seneden beri bu işi yapıyoruz. Öğrencilerimiz oluyor, zorluklar çıkıyor. Sınav tarihinde heyecan var. Ondan sonra e, yola mı dikkat etsin, arabaya mı dikkat etsin, kurallara mı dikkat etsin. E, tabii ki e, otomatikte olduğu zaman daha insana basit geliyor. Ve e, gerçekten bence de çok güzel bir çözüm bu yani.
Şimdi Tolga, örnek veriyorum ben Almanya'ya daha yeni geldim, tamam mı? Ehliyet almak istiyorum, geldim Duru, Duru sürücü kursuna, dedim ki ya benim hiçbir ehliyetim yok. Yani şimdiye kadar araba falan da kullanmadım, ehliyet almak istiyorum. Şimdi prosedür nasıl işliyor? Bana bunu anlatabilir misin?
Yani prodüsör hemen hemen aynı. Ya ehliyetin olsun ve ehliyetin olmasın. altı aydan sonra tabii ki e, ilk önce sürücü kursuna kayıt oluyorsun. Kayıt olduktan sonra trafik belediyesine kayıt olman lazım. Ona gerekli olan e, işte göz testi, ilk yardım, fotoğraf, bir de e, pasaportun fotokopisi lazım. Ve işte ehliyetin varsa ehliyetin fotokopisi lazım. Onları gidip trafik belediyesine başvuru yapıyorsun. Bu başvuru yaptıktan sonra zaten işte dört beş altı hafta sürüyor. Sana mektup geliyor. Yani Almanya'da hesap geliyor. <laughs> İlk önce hesap gelir tabii ki. Direkt adam sana hesap gönderiyor. İşte bu hesabı ödedikten sonra da sınavlara katılabiliyorsun. İlk önce sınav parasını ödüyorsun, yoksa sınava katılma şansın olmaz.
Şimdi benim anladığım kadarıyla ilk başta bu şekilde her şeyi yapıyorsun. Ee, kayıtları falan her şeyi gerçekleştiriyorsun. Peki bu sınav süreci nasıl işliyor? Örnek veriyorum sınava girmeden önce ne kadar süre boyunca burada eğitim alınıyor?
Ya şimdi ehliyetiniz yoksa ilk başta on dört kez zaten derse geliyorsunuz. Bunu online de yapabilirsiniz veya gelip burada bizde kursta görebilirsiniz. Hiç fark etmez. Hem online veriyoruz hem offline veriyoruz derslerimizi. Size program veriyoruz. Bu programdan da işte ders çalışıyorsunuz. Biz de bakıyoruz, takip ediyoruz tabii ki en son ne zaman girmiş, en son ne zaman işte bir, bir test yapıp kazanmış. Ön testi de yaptırıyoruz.
Bu yazılı sınavda örnek veriyorum kaç tane yanlış yapma hakkınız var?
on puana kadar kaybetmiyorsun.
Ve sorular böyle multiple choice, yani bir tane e, doğru olabilir, iki tane doğru olabilir, cevaplarından üçü de doğru olabilir. Yani zor bir şey değil. Genel olarak gerçekten yüzde sekseni doksanı bizde birincide alıp kazanıyor. E, yazılıda hiçbir sorunumuz yok yani ve insanlar, müşterinin burada bir sorunu yok. Bu işi şansa bırakmamak lazım. Gittikçe yoksa ehliyet daha da çok pay, e, pahalaşır.
Evet arkadaşlar, gerçekten hani ben de burada kendi ehliyetimi yaptım. on dört sefer burada derse girdim. Daha sonrasında bana zaten bir tane uygulama vermişlerdi. Uygulamada Türkçe olaraktan bütün soruları falan çözdüm. Yaklaşık kaç tane soru var? Yani e,
bin yüzden fazla var.
Evet. Ama genellikle hepsi mantık üzerine dayalı sorular. Bunları çözdüğünüz zaman dediği gibi burada da onlar görebiliyorlar. Ona göre sizi hazır olup olmadığınızı görüyorlar. Daha sonrasında yazılı sınava giriyorsunuz ve başarma oranınız gerçekten de yüksek.
Romenci'de de girebilirsiniz, Rusça'da da girebilirsiniz, İngilizce'de, Almanca, Fransızca, yani çoğu dil var, Arapça da var. Tabii ki Türkçe'de yazılı sınava girebiliyorlar.
Ama sadece bu yazılı sınav için geçerli değil mi? Yani normal e, öteki sınavda, direksiyon sınavında herhangi bir şekilde e, Türkçe giremiyoruz.
Ya. Maalesef. Ben aslında anlayış veremiyorum bu işe açıkçası ama yani kural bu. Biz de diyoruz tamam, siz nasıl istiyorsunuz öyle. O, o yüzden e, pratikte de böyle. Benim Almancam yok, yardımcı olur musunuz? Olamıyoruz. Yanında Türk eğitmen öğretmeni varsa bile sınavda Türkçe konuşmak yasak veya herhangi başka bir dil konuşmak yasak. Arkada sınavcının anlamadığı bir dili konuşsak olmaz yani. Hatta bir tane e, Türk e, sınavcı da var, o da diyor Türkçe konuşmuyorum diyor. Yasak çünkü. Pratik sınavı başlamadan önce teknik sorular oluyor. İşte dörtleri nereden yakılır, ne zaman yakılır, ondan sonra uzunlukları aç, uzunlukluğun e, rengi nasıldır, ondan sonra işte tekerde ne önemlidir. Bunlar, bu soruları tabii ki Almanca soruyor ve Almanca'da cevaplamamız lazım. İşte bu eğitimi de tabii ki veriyoruz. Yani az çok biraz da Almanca'da eğitim veriyoruz. Bazen işte bizde yaşan, yaşadığımız prosedürlerde de problemlerde bazen bu oluyor. İşte müşteri sınav parasını ödemiyor. Tam işte sürüş sınavına girecek. Ya ödemediği için adam sınava sokmuyor. Sen o kadar eğitim görmüşsün, işte planlamışız. Ondan sonra hazırlanmışsın, <laughs> bir gece uyuyamamışsın, bütün stresini çekmişsin.
Evet.
Sadece ücreti ödemediğin için seni sınava almıyorlar.
Şimdi örnek veriyorum, ben direksiyon sınavına da girdim. Ondan sonra adam ehliyetin gelmesi sürüyor mu yoksa direkt mi ehliyeti veriyorlar? Bu nasıl oluyor? Hani
Ya e, işte ehliyeti olanlar normalinde Prüfbescheinigung veriyorlar. Yani sizin Türk ehliyetiniz var. Size direkt işte kazandıktan sonra e, bir belge veriyorlar. Bu belgeyle gidip ehliyetinizi trafik belediyesinden alıyorsunuz. Eski Türk ehliyeti veriyorsunuz.
Yani e, mecbur mu Türk ehliyeti vermek? Evet, mecbur. Çünkü Alman ehliyetini burada alıyorsunuz. Bir insanın işte iki ehliyeti olmuyor yani burada. Almanya şartlarına olmuyor, uymuyor. O yüzden sadece Alman ehliyetini alıyorsunuz. E, Türk ehliyetini herhalde Türkiye'ye gönderiyorlar.
En kısa ne kadar bir sürede ehliyeti alabiliriz yani Almanya'da?
Ya bir tane müşterimiz on günde aldı. O tabii ki daha önce başvuruyu yaptı, ondan sonra yazılı sınava hazırlandı. İşte önceden de araba kullanmasını da biliyordu. Yazılıyı verdi. on gün sonra tabii sürüş yaptık her gün. onuncu günde de ehliyetini aldı. Bu tabii ki her müşteri de öyle değil. Yani açıkçası yaklaşık iki ay sürer. O yüzden gerçekten çoğu müşterimize de söylememiz lazım. Biraz zaman da getirin. Bu başvuruyu da önceden de yapın. İşte yazılıyı kazandım, şimdi direkt işte pratik sınava girmek istiyorum. O, o kadar hızlı yap, yapamayız yani. Yapılmaz.
E şimdi biraz maliyetlere gelelim istiyorsan. Örnek veriyorum, hani ben başta söylediğim gibi sıfırdan bir tane ehliyet kuracağım ve hiçbir şekilde sınıfta kalmadım. Yani nasıl desem, e, sınava girdim, direksiyon sınavına bir seferde aldım. E, farlarımın hepsini yaptım normal bir far şeklinde. E, aynı zamanda yazılıyı da bir seferde verdim. Yani ortalama ne kadar bir ücret vermem gerekiyor?
Şimdi e, sıfırdan ehliyet işte önceden mecburlu sürüşleri yapmanız lazım. Hem e, on dört kez derse geleceksiniz. Ondan sonra işte mecburi farlar, sürüşler var burada. İşte beş defa şehir dışı, ondan sonra otobana çıkmak, gece farı, bunun, gece sürüşü, bunları yapmanız şart. İşte onlara geçmek için ilk önce araba sürmek, yani bilmiyorsanız tabii ki ilk önce araba sürmeyi öğrenmeniz lazım. İşte o zamanda ne kadar sürüş kullandıysan ve direkt şehir dışı ve otobana geçtiysen senin için daha karlı tabii ki. Daha hızlı yapabilirsen, daha hızlı kavra, kavrayabilirsen. Tabii ki o zaman e, ehliyet fiyatı bin dokuz yüz bin sekiz yüz euro'da buluyor. Yani iyi bir öğrenciysen. Yani tamam diyelim işte birkaç far daha ekstradan aldın veya işte birincide olmadı. Bu iki bin beş yüz euro'yu da bulabilir.
Peki Almanya'da ceza puanlama sistemi nasıl işliyor? Yani kaç puanda örnek veriyorum adamlar senin ehliyetini elinden alıyor?
sekiz puanda ehliyet gidiyor.
sekiz puanda. Peki bu sekiz puan e, örnek veriyorum e, hızlı kullandım diyelim ki otuz kırk.
otuz kırk hızlı gittim. E, direkt iki puan yiyorsunuz orada. Ondan sonra bunun iki puanı işte iki, dört defa yakalansan zaten ehliyet gidiyor.
Peki Almanya'da örnek veriyorum alkolden ya da başka bir şeyden dolayı bir kişi ehliyetini kaybetti diyelim. Bunu almak zor mu?
Ya şöyle söyleyeyim, Almanya'da çoğu şey e, kurallara bağlı. Şimdi ceza yersin, atıyorum işte alkollü araba kullandın, ceza geliyor, cezayı ödedim, ondan sonra iş bitti diye bir şey yok. Her zaman her şey kayıtlıdır. Ne adım attıysan, ne yanlış yaptıysan gerçekten her zaman yine önüne çıkar.
Alkollü araba kullanmak veya uyuşturucuyla araba kullanmak. Burada tabii ki ehliyeti alıyorlar. O da e, alkolde promileye göre ne, ne kadar içkiliydi ona göre ceza geliyor ve ona göre de ehliyetini alıp ve geri veriyorlar. Uyuşturucu da böyle e, şu anlık böyle e, direkt ehliyeti veriyorsun. İşte Almanya'da ehliyet yapmak daha ucuz. Ehliyeti geri kazanmak daha pahalı. E, şu psikoloji e, e, sınava girmen lazım. E, ben de bu bunu iş yaptığım için bu eğitimi de aldım. beş altı senede bin iki yüz bin üç yüz kişi sadece psikotik teste göndermişimdir yani. Bu M P U testi de biraz anlatayım çünkü çoğu soranlar da olur. Orada ne yapılıyor, ne soruluyor, ne söylemem lazım, nasıl geri alabilirim ehliyeti? Ehliyeti geri kazanmak imkansız değil. Ee, size orada işte niye alkol kullandınız diye bakıyorlar, soruyorlar. Bu insanın, bu kişinin gerçekten alkolle bir problemi mi var ve uyuşturucundan bir problemi mi var? İşte niye bu, bu, bu kadar kullandı ve hem arabaya bindi ondan sonra e, trafikte işte polis yakaladı. Buna gerçekten iyi bir cevap vermek lazım. Niye işte alkole başladım veya niye işte uyuşturucuya başladım gibisinden. Bir daha bu size olur mu? Olursa da nasıl olur? Bu sorular geliyor. Bunun önlemlerini nasıl alırsınız? Bir de bu olay size olmaması için. Ona göre bakıyorlar. Ona göre de ehliyeti geri iade ediyorlar.
Senin yaptığın işi Almanya'da örnek veriyorum bir kişi öğrenmek isterse ne yapması gerekiyor bu işi, bu mesleği?
Bu meslek için herhangi bir insan tabii ki de yapabilir. Ee, ilk önce abgeschlossene Berufsausbildung diyorlar. Yani ilk önce bir eğitim görmesi lazım. İşte bir şirkette stajlık görmesi lazım. Veya işte büyük okul kazanması lazım burada. Hem araba ehliyeti olması lazım, hem arkadaki kasa ehliyeti de olması lazım. İşte bunlar olduğu zaman en az üç sene tecrübesi de olması lazım trafikte. Ehliyeti de olması lazım tabii ki. Ve bunları yapabildikten sonra trafik belediyeye yine başvuruyor. İşte ben öğretmen olmak istiyorum. Ondan sonra tabii bakıyorlar işte bu arkadaşın kaç tane puanı var. altı puanı varsa sıkıntılı. O zaman e, diyorlar ki bu adam işte başka iş yapsın. Çünkü bu işe karakter gerekiyor. Bu bakıyorlar karaktere göre. E, tamam bu burada çok ceza yemiş. Bu nasıl gidip işte başka öğrencileri doğruyu öğretsin? İlk önce kendi gidip bir doğru araba kullanmasını öğrensin diyorlar. Ondan sonra tabii başvurabiliyorsun. Yani e, bu meslek e, açıkçası böyle söyleyeyim, Almanya'da yapabilmek veya başvurabilmek ilk önce kolay iş. on ay, yaklaşık on iki veya on üç ay eğitim görüyorsunuz. Bu eğitimden sonra sınavlar geliyor. İlk sınav üç dört aydan sonra geliyor. İlk önce bakıyorlar, sen kendi sürüşüne bakıyorlar. Bu sefer arabadaki gibi trafikteki, yani arabadaki gibi sınav değil.
Hem yanında bir tane sınavcı oturuyor, hem arkanda bir tane sınavcı oturuyor. Yani iki kişiyle gidip trafikte kendin ifade etmen lazım. Yani böyle normal işte öğrenci gibi sürmeyeceksin. Yani gerçekten tecrübe sürücüye sahip olduğunu göstermen lazım. Ondan sonra bunun bir yazılı bir de sözlü sınavı var. İşte burada tabii ki çoğu zorluk çekiyor. Yazılıyı güzel yazmak, beş saat sürüyor zaten. Bunu gerçekten bir üniversite sınavı gibi görmek lazım. Gerçekten kolay bir prosedür değil. Sözlü de kolay değil. İşte bunları kazandıktan sonra da tabii ki pratiğe giriyorsun, sürücü kursa giriyorsun, orada da eğitim görüyorsun. Ondan sonra iki sınavı daha veriyorsun. Bunu yaptıktan sonra sürücü kurs öğretmenisin.
Sürücü kursu öğretmenler ortalama ne kadar maaş alıyorlar yani? Net bir rakam vermeden. <laughs> Tamam, anlıyorum, sen de bir patronsun.
Allah. Ya e, şimdi böyle e, iki bin euro net alıyorlar yani. Evet. Aşağı yukarı.
Evet, gerçekten güzel bir meslek, geliri de güzel. Açıkçası Almanya'da olan arkadaşlarımız varsa, Almanya'ya gelmeyi düşünen arkadaşlarımız varsa e, bu mesleği düşünsünler derim. Aynı zamanda Tolga kendisi de bir içerik üretici arkadaşlar. YouTube kanalı var. E, ben daha önceden girdim YouTube kanalındaki birçok videoyu izledim ama Almanca olaraktan videolarını çekiyor. Birçok bilgi veriyor, örnek veriyorum. E, Almanya'da ehliyet sınavına girmek isteyen arkadaşlar için böyle teknikleri gösteriyor. Onun haricinde ne bileyim böyle püf noktalarını söylüyor. Yani siz de isterseniz girip bakabilirsiniz. Aşağı zaten linkini bırakacağım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Bu işin zorlukları nelerdir? Bu işin zorlukları var mı? Örnek veriyorum bazen e, adam nasıl desem ehliyeti kaybediyor yani. Size sataşıyor mu?
<laughs> Yok, bize sataşan olmadı bu zamana kadar çok şükür. <laughs> Ama e, yani genel anlamda söylüyorum. Sadece e, Türk izleyicilerimiz için değil. Yani araba sürmesini hemen hemen herkes bilir. Yüzde, yani yüzde doksan dokuzu zaten bence araba ehliyetini alabiliyor. Nerede sorunluklar başlıyor? Çoğu şey işte karakterde başlıyor. Atıyorum orası ellilik. Ya burası aslında buraya niye elli yapmışlar ki? Burada yetmişte gitsem olur. Yani tamam <laughs> öyle olabilir sence ama yani kural bu. Yani önemli olan e, kuralı uygulamak burada. Ve o yüzden e, bazıları anlayış vermiyorsa, saygı görmüyorsa, duymuyorsa yani o zaman da bizim için de zor oluyor insana bunu işte böyle yap, bu bu kuraldır. Ya niye böyle? Ya işte niyesi yok arkadaşım, yap işte böyle. Yani o zaman ehliyetini alırsın. Yani bizim sadece istediğimiz de zaten bütün müşterilerimizin ehliyetini e, ilk seferde kazanması. İşte koronadan dolayı da e, zorluk çekmiyoruz. Müşteri bekliyor zaten. Yani iş çok. Biz işi bitirmeye bak bakmaya çalışıyoruz. Hemen insanlar ehliyetini alsın diye uğraşıyoruz yani.
Arkadaşlar bütün sorularımızı Tolga'ya ilettik. Yani sizden aldığım sorular Instagram üzerinden olsun, başka sorular olsun hepsini ilettim. E, Tolga son olarak hani izleyicilerimize söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Ya e, ilk başta sana da çok teşekkür ediyorum. Yani beni bu e, videoya e, sun.
Ne demek, ben teşekkür ederim açıkçası yani izin verdiğin için beraber yani röportaja.
Ya çok sağ ol. Yani e, işte izleyicilerimiz için e, işte ehliyet konusunda lütfen e, Kendinizi sadece araba kullandığınıza güvenmeyin. Burada eğitim alınıyor ve her sürücü kursu da eğitim alınıyor. Ve buraya e, ilk önce eğitim almak için başvuru yapın. E, Buna daha da fazla e, yönelirseniz bu eğitimdir, bunu kendimi geliştirmem lazım. Çünkü burada gerçekten e, çoğu farklı. Ve e, o yüzden izleyici arkadaşlarımıza bunu e, söylemek isterim.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıracağız. Sonlandırmadan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, öncelikle hala videoyu beğenmediyseniz beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Tolga'nın kanalının linkini de bırakacağım. İsterseniz oraya da göz atabilirsiniz. Güzel videolar var. E, videolar Almanca fakat Almancanızı geliştirmek isterseniz tabii ki de e, iyicene girip bakabilirsiniz. Ya Duru Sürücü Kursu benim bu bulunduğum bölgede gerçekten çok büyük bir sürücü kursu. Web sitesinin linkini aşağıya bırakacağım. E, girip bakabilirsiniz. Sorularınız falan varsa direkt arayıp da ulaşabilirsiniz ya da mail falan da atabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.